Hop. Dur dur. Silahın olduğuna göre sigaran da vardır senin. Sakızın da yoktur Allah bilir. Niye yalan söylüyorsun? Ha?
Ali, gene rahatsız mı ediyorsun ağabeyini?
Yok bir şey Rüstem dayı, yok bir şey. Adaşla sabah sohbeti yapıyorduk. Değil mi Ali?
Teşekkür ettin mi ağabeyine? Mehmet Ali, dün gece neydi o polisler falan? Gerçi apartmanımızda senin gibi bir aslan oturduğu sürece hiçbir şeyden korkmuyoruz ama bu defa bayağı bir bağırış çağırış oldu.
Öyle deme Rüstem dayı, öyle deme. Ben bela mıknatısı gibiyim. Nerede bela olsa beni buluyorlar. Siz yine de kapınızı pencerenizi iyi örtün. Hadi eyvallah. Ali, akşam erken gelirsem birlikte penaltı çalışırız, tamam mı?
Hadi şunları dağıtalım.
Sanki onu vuracaktım. Tır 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 vır vır vır. Dedem de her şeyi yollamış. Bir kamyon dayamadığı kalmışmış. Kickbox.
Koca Memoli'yi bunlarla devireceklerini mi sanıyorlar?
Ne var be ne var?
Yürüsene be kardeşim. Renk körü müsün yoksa sağır mısın? Yeşili kaçırdık. Bak kırmızı yandı. Oo!
Ne olacak? Belki araba bozuldu. 2 dakika beklesem bir yere mi düşer?
2 dakika. Ulan senin gibi 10 tane adam gelse biz eve nasıl ekmek götüreceğiz hergele? Tabii canım. Dünyanın sonu değil ya. Hem ne demişler? Acele giden ecele gider. Değil mi güzel abi? Bizim hiç ecelle işimiz olmaz. Abi ben arkadayım. Bir şey olursa bana bir işaret edersin. İyi yolculuklar.
İşimiz gücümüz var ya. Kahve mi lan burası?
İsterseniz siz gidin hesap sorun. Adam yürüyen cephanelik gibi.
Vurdum. Vurdum onu. Ambulans, hemen ambulans çağır.
Ambulansın numarası kaç? İtfaiye biliyorum, 145.
Oğlum sen hatırlayana kadar komşunun nalları dikecek. 112 yaz bir tarafa.
Tamam, 112.
Dur! Dur! Polis! Açılın! Dur! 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 Hop bırak! Bisikleti bırak!
Abi!
Ödünç ödünç!
Abi frenleri tutmuyor. Abi ne yaptın sen ya? Bütün simitlerim mahvoldu ya.
Ya ben hep küçükken de bisikletten düşerdim zaten.
Ya abi öldürüyordun beni az kalsın. Babam beni öldürecek abi ya.
Kaç tane var burada?
Ne bileyim 40 mı 50 mi?
Al oğlum al, tamam al.
Ya şuna bak ya.
Alo, ne var? Alo, tamam geliyorum. Ya yolda ufak bir iş çıktı. Ufak bir iş işte. Yok oğlum, kimseyle dalaşmadım. Tamam, limana gidin, ben de doğrudan oraya geliyorum. 15-20 dakika sonra. Ne diyeceğim, Nuri abi fikrini değiştirmedi değil mi? Tamam. Oradakilere çaktırma. Hadi eyvallah. Ben arabayı yine nerede bıraktım ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.